Gerçekten demokratik bir ülkede yaşıyorsak, adaletin olduğu bir ülkede yaşıyorsak zaten hasta tutsakların cezaevinde değil, hastanelerde veya evlerinde tedavi olmaları gerekiyor. Bunu bir pazarlık söz konusu etmeleri bile apayrı bir yaradır bizim için, toplum için, aileler için herkese yine öyle. Yani biliyorsunuz bir taraftan görüşmeler yapılıyor, bir taraftan saldırılar tekrar yapılıyor, bir taraftan kayyumlar atanıyor, bir taraftan gözaltılar, gazeteciler, sivil toplum örgütleri, siyasi parti kurumlarının yöneticileri falan gözaltına alınıyor. Yani eğer bir barış süreci diyorsak ve bir müzakere süreci diyorsak barış çift taraflı olması gerekiyor. Bir taraftan evet görüşmeler devam ederken diğer taraftan işte biz şurada şu kadar terörist bitirdik, şunu temizledik, bunu temizledik demeleri gerçekten barışı baltalayan söylemlerdir, süreci baltalayan söylemlerdir. O yüzden sürece bağlanırsak tekrardan, evet süreç ilerleyen bir süreçtir. Yavaş da olsa ilerleyen bir süreçtir. İnanıyor muyuz? Hayır. Ben en azından kendi adıma söyleyebilirim. Biz bu sürece hiçbir şekilde inanmıyoruz ama umudumuzu da yitirmiyoruz. İnandığımız tek şey vardır, bizim irademizdir. İnandığımız tek şey vardır, önderliğimizin iradesidir, halkımızın iradesidir. Bu barış sürecine ne zaman olursa olsun sonuna kadar destek vermemizdir. Ama karşı taraftan bir umut vaat ediyor deseniz biz inanmıyoruz bu sürece. Kesinlikle atılacak ilk adımlardan biri eğer gerçekten ciddilerse, bu barış sürecini yaşamak istiyorlarsa, bu barış sürecini ilerletmek istiyorlarsa ve gerçekten kendi halklarıyla, kendi toplumlarıyla barışmak istiyorlarsa ilk yapacakları şey hiçbir koşul şey yapmaksızın cezaevi kapılarının açılması. Yüzlerce 80 yaşın üstünde insanlarımız var cezaevinde. Yatağa bağlı olan insanlarımız var cezaevinde. Kendi başına hayatını idame edemeyen insanlarımız var cezaevinde. İlk önce bu arkadaşlarımızın bırakılması gerekiyor.
Eğer bir süreçten söz edeceksek bu süreçte hasta mahpusların durumunun pazarlık konusu edilmesinin doğru olduğunu düşünmüyorum ben. Onun bırakılmaları gerekiyor zaten. Onların bırakılması gerekiyor. Çünkü haklarıdır. Hakları olan bir şeyi süreçten dolayı bırakmak, bak biz bıraktık işte ilk adımı attık demek çok insani, çok yasal, çok hukuki bir durum değil. O yüzden bırakılması gerekiyor zaten bunlar.
Bir sürece de gerek yok bunları hasta mahpusları bırakabilmek için. Düşün ki bakanlığın elinde veri yoktu. Biz o kadar ısrar ettik. 2024 yılında yanlış hatırlamıyorsam ya 709 ya 790 kişinin öldüğünü hapishanede söylüyor. 2024 yılında. Bizim verilerimize göre hastalıklarından dolayı 50 kişi öldü hapishanede 2024 yılında. Ama neden birçok şüpheli, neredeyse %26'sı, %62'si pardon, şüpheli bir haldedir? Şüpheli bir ölümden söz ediyoruz burada. Yani intihar etti diyorlar. Öldü, intihar etti diyorlar. Kalp krizi geçirdi diyorlar. Şimdi hiç kalple sorun olmayan bir insan birden kalp krizi geçirmesi sence ve tek başına olduğu bir hücrede kalp krizi geçirmesi sence normal bir şey mi? İnsan neden hastalığından dolayı vefat eder? Eğer tedavisi yapılmadıysa vefat eder. Affetme yetkisi Cumhurbaşkanı'nda. Şu anda hapishanelerdeki hasta mahpusların içeride bulunamayacak, yaş almış olan, yaşlanmış, bunların rapor sunulduğunda rahat kabul edebileceği, tamam ben bunu bırakıyorum diyebildiği, ki geçmişte bazı nedenlerden dolayı içeride olan üst düzey askeri mahkumların, mahpusların bazılarını affetti. Biz biliyoruz bunu. Daha yine bazı davalardan bulunan bazı insanları affetti. Neden bunlar? Muhalif 30 yıldır cezaevinde olan ya da daha fazla hasta mahpusların ya da yaş almış mahpuslar için uygulanıyor?